Öncelikle paylaşıp abone olmayı unutmayalım. General Checkup Turkey katkınız için teşekkür ederiz. Kadınları en çok ilgilendiren konumuz meme kanseri. Meme kanseri memede başlayan bir kanser türüdür. Bir veya her iki memede başlayabilir ve vücudun diğer bölgelerine yayılabilir. İşte meme kanseriyle ilgili bazı önemli gerçekler. Meme kanserinin küresel etkisi. Meme kanseri 2022 yılında dünya çapında 670 bin kişinin ölümüne neden oldu. Meme kanserlerinin yaklaşık yarısı cinsiyet ve yaş dışında herhangi bir spesifik risk faktörü olmayan kadınlarda görüldü. Meme kanseri 185 ülkenin 157'sinde kadınlarda en sık görülen kanser türü oldu. Genel bakış olarak meme kanseri hücreleri süt kanallarından veya memenin süt üreten lobüllerinden kaynaklanır. En erken form in situ, hayatı tehdit edici değildir ve erken evrelerde tespit edilebilir. İnvaziv kanserler yakındaki lenf düğümlerine veya diğer organlara yayılarak, metastaz yaparak yaşamı tehdit edebilir. Risk faktörleri, kadın cinsiyeti meme kanseri için en güçlü risk faktörüdür. Diğer faktörler arasında artan yaş, obezite, alkol kullanımı, aile öyküsü, radyasyona maruz kalma ve üreme geçmişi yer alır. Bazı kalıtsal gen mutasyonları, örneğin BRCA1, BRCA2, PALB2, riski büyük ölçüde artırır. Kadın kanserleri arasında en yaygın olan ve en sık ölüm nedeni olan bir kanser türüdür. İşte meme kanserinin belirtileri ve tedavi yöntemleri. Meme dokusunda ağrısız şişlik veya kitle varlığı meme kanserinin önemli bir belirtisidir. Meme ucundan kanlı veya renksiz akıntı gelmesi dikkat edilmesi gereken bir semptom olabilir. Meme şeklinde aniden meydana gelen değişiklikler meme kanseri belirtisi olabilir. Koltuk altı bölgesinde ele gelen şişlik veya kitle meme kanseri riskini düşündürmelidir. Meme başında çökme, renk değişimi gibi yapısal farklılıklar meme kanseri belirtileri arasında yer alır. Meme cildinde kalınlaşma, kızarıklık veya kabuklanma gibi değişiklikler dikkate alınmalıdır. Meme kanseri tanısı ne kadar erken konulursa tedavi şansı o kadar yüksek olur. Bu nedenle 20 yaşından sonra her kadının adet döneminin sona ermesinin ardından geçen ilk haftada elle meme muayenesi yapması önerilir. Ayrıca 40 ila 69 yaş aralığındaki kişilerin yılda bir kez mamografi çektirmelerini tavsiye ederiz.